Kahvaltıları ve yemekleri daha da lezzetli hale getiren zeytinyağının asidi ne kadar düşük olursa ağızda o kadar iyi bir tat bırakır. Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretildiği Edremit Körfezi'nde en düşük asit oranına sahip zeytinyağı üretildi. Edremitli zeytinyağı üreticisi Mehmet Semerci ilk kez 0,25 oranında asit bulunuyor dedi.
40 senelik ticari hayatımda ilk defa 2,5 dizyen bir yağ bulabildim.
Semerci ürettiği yağın güzel olmasını da bölgede bulunan ağaçlara bağlıyor.
Bu bölgenin klimasal, iklimsel özelliklerinden dolayı çok iyi zeytinyağlar elde edebildiğimiz zeytin ağaçları var burada. Tarihler boyunca bu böyle gelmiş. Bunun dışında siz eğer bu bölgedeki zeytinliğinize iyi bakarsanız, zamanında ve yeteri kadar suyunu verirseniz, potasyumunu düzgün ve zamanında verirseniz, ilaçlamasını düzgün yaparsanız, dünyanın en iyi kalitesi diyebileceğimiz zeytinyağlarına bu bölgeden sahip olabilirsiniz.